Hayırlı işler. Ha, bunları biliyorum bak. Nasılsın anneciğim, iyi misin? Maşallah. Ne çalışkan hanımlar var Bulancak'ta. Maşallah. Sen nereden geldin? Erguvan. Erdoğan, Erdoğan. Ne güzel isim var köyümüzde. Erdoğan. Maşallah. Sen her pazar geliyor musun buraya böyle? Arada bir sen. Ziyarete mi geldin, sen mi satıyorsun bunları? Kendin yetiştirdin. Ne güzel. Bunları neyle büyütüyorsun? Sevgiyle mi? Sevgiyle büyüttün değil mi? Maşallah. Ne güzel olmuşlar ama. Eline sağlık. Ne güzel, ne güzel. Doğal değil mi bunlar hepsi? Çocuklar nerede? Hep gurbette mi? Kimse kalmadı mı yanında? Amca? Yanında. İyi. Üniversitede maşallah. Maşallah. Maşallah ne güzel. Ne güzel maşallah. Bunlar şifalı olur işte ya. Ne güzel. Bu çok orijinal bir şey. Maşallah maşallah. Selam söyle. Hayırlı işler. Hayırlı işler. Nasılsınız? İyi misiniz? İşler nasıl? Sağ olun. Fasulye turşuları. Mantar da mı turşu yapıyorsun? Maşallah. Evet. Muradın o. Onu öğrenmek istiyorum. Yani beş dönümü sen kapatmasan herhalde bunları yapamazsın değil mi? Değil mi? Naylon sera bu.
Naylon sera. Ee, şu an bir tane yeni valimizden yapılan son projem oldu.
Destek aldın mı tarımdan?
iki yüz seksen, iki yüz yirmi metre, ben idaresine gönderdim. beş yüz metrekare çıkarttım. Yani birkaç kere çok oldu.
K D K başkanına giderken benim yanıma uğra. Tamam mı? Vali Bey bana torpil yapacaksın dedi. Sana, üretene daha çok vermek lazım. Referans diyor, referans.